Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Cem,
Bak Mine, sen konuşmadan ben konuşmak istiyorum. Ne seni ne kızımı riske atacak hiçbir şey yapmadım. Senin test yaptırmana dahi gerek yok. Bu konuda hiç korkma.
lütfen. Biliyor musun? Sürekli aklımda aynı soru dönüp duruyor. Neden? Bu başımıza neden geldi? Ne eksikti? Nerede yanlış yaptım da Cem beni aldattı?
Lütfen Mine, yapma bunu. Sen her zaman mükemmel bir eş oldun.
Öyleyse neden? Neden bunu yaşıyoruz?
Benim Allah'ın belası aptallığım yüzünden. Söyledim sana, sarhoştum. O geceyi hatırlamıyorum bile. Tek hatırladığım sabah uyandığımdaki o kahredici suçluluk duygusu.
Demek onun için Ankara'dan dönünce bana o kadar soğuktun.
Bak, soğuk değildim. Utanıyordum. Şimdi de utanıyorum. Kendimden çok sana bunu yaşatmaktan utanıyorum. Ben bu cezayı hak ettim belki ama... Sen...
Ben iki kez cezalandırıldım Cem. Seni hem kaybettim hem de şimdi öfkemi mi yaşayayım, acımı mı? Bunu bize nasıl yaptın Cem? Nasıl?
Şeyh hedefi yerinde bulsaydı amirim, şu anda elimizdeydi.
Haklıymışsın Canan. Bu şeyh ticari işlerinde ne kadar hesapçıysa özel meselelerinde o kadar hesapsız kitapsız davranıyormuş. Galiba doğru yoldayız.
Evet amirim. En zayıf yerini bulduk nihayet. Bu kez açık vermemesi imkansız.
Takipte kalalım.
Hoş geldin canım.
Merhaba.
Alp nasıl oldu?
Umrunda mı sanki? Neyse ben odamdayım.
Gel bakayım, önce şu meseleyi bir halledelim.
Yorgunum baba, lütfen.
Gel dedim. Otur bakayım şöyle. Otur. Canım kızım. Bak ben senin değer verdiğin herkese değer veririm. Kaldı ki Alp gencecik bir çocuk. Elimde olsa onu tanımıyor bile olsam seve seve kan verirdim.
Elimde olsa ne demek baba? Neden olmasın? Şimdi bana mazeret uydurma ne olur ya.
Mazeret falan değil bu. Ben kan veremem. Çünkü
Evet çünkü.
Çünkü ben hepatit B taşıyıcısıyım.
Ne? Hiç haberim yok.
Ben de yeni öğrendim.
Eh baba, orada neden söylemedin? Ne var bunda?
Seni üzmek istemedim.
Merak etme. Hem benim aşım var ya. Zaten bundan daha fazla üzülmezdim. Dünyanın sonu değil ya, ülkenin yarısı taşıyıcı zaten. Sen niye bu kadar sıkıntı yaptın bunu?
Bilmem. Bu kadar rahat karşılayacağını düşünmemiştim.
Özür dilerim, rahat karşılamadım. Rahatladım sadece. Bir an beni umursamadığını sanmıştım. Ya da sana daha kötü bir şey olduğunu.
Nasıl umursamam? Sen benim gözümün bebeğisin. Canımsın, bilmiyor musun?
Sen de benim babacığım.
Canım kızım benim.
Üzülme, o kadar korkulacak bir şey yok. Karaciğerini koruma altına alacağız, o kadar. Canım babacığım.
Ona söyleyemedim.
Bilmemesi daha iyi.
Eninde sonunda öğrenecek.
Ben de bunu konuşmak istiyordum.
Neyi?
Günlerdir düşünüyorum Cem. Bulabildiğim tek çözüm boşanmak.
Boşanmak mı? Mine. Bak.
Lütfen Cem. Bu kararı almak benim için yeterince güçtü. Şu an konuşmak da öyle.
Beni cezalandırıyorsun. Sence yeterince cezalandırılmamış mıyım?
İçim çok kırgın. Sana her baktığımda başka kimler oldu diyorum.
Yemin ediyorum anlattığımdan başka bir şey yok.
Ama yine de sadece kızgınlıkla verilmiş bir karar değil bu. Bizim ilişkimiz nedenler, niçinler ikinci planda kaldı. Kızımı da düşünmek zorundayım.
Beni Elif'ten, senden mahrum mu edeceksin? Mine, sizinle her saniyem kıymetli.
Sen de mantıklı düşününce bunun doğru olduğunu anlayacaksın. Bu hastalığın Elif'e geçme riskini göze alabilecek misin?
Ben buna izin vermem. Onu nasıl koruyacağımı biliyorum.
Ya babasının gözünün önünde eriyişini seyretmesi? Sana ne kadar düşkün biliyorsun. Bununla baş edemez. Ben de bize bunları yaşattığın için sana duyduğum öfkeyle baş edemiyorum. Üzgünüm Cem. Ama anla beni lütfen.
Ne oluyor? Beni okula bile göndermediğinize göre çok ciddi bir şey olmalı.
Evet, oldukça önemli kızım. Babam ve ben hepimizi ilgilendiren önemli bir karar aldık.
Kemer sıkma politikası falan mı? Şu Suriye işi yüzünden mi? Düzelmedi mi yoksa baba?
Hayır canım, konu o değil.
Ee, merak ettirdiniz iyice. Söyleyin artık. Ne geveliyorsunuz siz?
Babam ve ben ayrılmaya karar verdik.
<laughs> Şaka değil mi bu? Delirdiniz herhalde. Nereden çıktı bu durup dururken?
Bir süredir sıkıntılarımız vardı biliyorsun.
İnanmıyorum ya size. Ne sıkıntısı? Ne güzel anlaşıp gidiyordunuz. Her evde zaman zaman sıkıntı yaşanır. Hemen ayrılmak da nesi?
Bizim için de hiç kolay değil bir tanem. Eğer bir yolu olsaydı inan denerdik.
Önce sana belli etmeden çözmeye çalıştık ama olmadı.
Olmadı öyle mi? Çocuk oyuncağı mı bu? Ben ne olacağım? Fikrimi bile sormuyorsunuz. Kararı bildiriyorsunuz.
Elifçim, anlayışlı olmaya çalış lütfen. Artık çocuk değilsin. Sen de bir genç kızsın. Bunun sadece ikimizin verebileceği bir karar olduğunun farkındasın.
Hem sana sevgimizde hiçbir şey değişmeyecek ki bir tanem. İkimizle de ilişkin aynen devam edecek. Bir çatı altında olmayacağız, o kadar. Senin yine annen ve babanız.
Peki. Nasıl isterseniz. Bu durumda bir seçim yapmam gerekiyor.
Hayır. Burada annenle kalacaksın. Düzeniniz hiçbir şekilde bozulmayacak. Biz seninle istediğimiz zaman görüşeceğiz.
Ama ben seninle geliyorum.
Ne?
Çocuk değilim madem. En azından bunu ben belirleyebilirim, değil mi? Ben babamı seçiyorum.